Evet, İçişleri Bakanlığı'nın başlattığı yaya öncelikli proje deniyoruz. Ne bir sürü aile de buradan geçiyor. Normalde yaya yolu, yaya adımını yola attığı zaman arabaların durması lazım. Evet, bildiğiniz gibi İçişleri Bakanlığı 2019 yılını yaya önceliği geçiş yılı ilan etmişti. Yani yayalara sürücülerin öncelikli yol vermesi gerekiyordu. Biz az önce denedik, gördünüz. Normalde yayalar yola adımını atar atmaz araçların yaya geçidine gelince yavaşlamaları, yaya geçidindeki yayayı görünce de tamamen durmaları gerekiyor. Ancak Düzce'de bir sürü farkındalık çalışması yapılmasına rağmen bu bilinç henüz oturmamış. Yayaları yaya geçidinde paniğe sokuyorlar. Az önce çocuklar da geçti buradan. Aileleri birlikte koşarak karşıya geçmeye çalışıyorlar. Her iki yönlü işlediği için trafikte buradan geçen vatandaş karşıdan gelen arabaya da dikkat etmek zorunda. Her iki tarafta da trafik tamamen durup yayaların güvenli bir şekilde karşıya geçmesi gerekiyor. Ancak dediğim gibi Düzce'de henüz bu bilinç oluşmamış ve sürücüler yayalara yol vermemekte ısrar ediyorlar. Adımımızı attık. Bak taksici geçiyor. Gördüğünüz gibi.